Herkese merhabalar arkadaşlar. Endonezya'ya ucuz nasıl gidilir? İlk defa gidiyorum. Nelere dikkat etmeliyim? Bunlar ile alakalı video yaptım. Arkadaşlar, ilk önce Endonezya'ya ucuz gitmek istiyorsak Skyscanner uygulamasından aktarmalı biletlere bakacağız. Yani genellikle iki aktarmalı daha ucuz oluyor ama size tavsiye etmem. Neden? Çünkü abicim gidiyorsunuz, çok uzun yol. Zaten aktarma süreleri 12 saat 8 saat aralarında değişebiliyor. Çok fazla yorulursunuz. Yani size tavsiyem genellikle bir aktarmalı biletlere bakın. Aktarmalı biletler de Dubai üzerinden bakın. Yani Etihad, Katar firması bunlar güzel. Diğer firmalar yani pek önerilmiyor. Aktarmasız da zaten bir Türk Hava Yolları var. Bazen de Garuda firması da aktarmasız gidebiliyor ama genel olarak Türk Hava Yolları aktarmasız gidiyor. Indigo firması da var, onu tavsiye etmiyorlar. Yemek falan verilmiyormuş bildiğim kadarıyla. Ve transit süreci de zor oluyormuş. O yüzden Etihad, Qatar Airways yani bunlar üzerinden aktarmalı giderseniz daha iyi oluyor. Etihad firmasından aldığınız zaman Dubai üzerinden aktarmalı geçiş sağlıyorsunuz. Bekleme süresi genellikle 12 saat oluyor. Zaten Dubai havaalanında mescitler var. Orada rahatlıkla uyuyup dinlenebilir. Yani uçağınızın gelme saatini orada rahatlıkla bekleyebilirsiniz. Mesela Endonezya'ya gideceğim ben, örnek veriyorum. Planımı önceden yaparım. Eğer ani bir şey olmadığı sürece planınızı önceden yapın. Aktarmalı biletleri elinizden geldiği kadar erkenden alın. Nasıl yani? Örnek veriyorum, ben şimdi Endonezya'ya gideceğim. 5 ay sonrası için bilet alırım ya da 6 ay sonrası için. Bu şekilde hem fiyatı daha uygun oluyor hem de yani bileti garantiliyorsunuz daha uyguna. Sizin için de daha maliyetli, daha düşük maliyetli oluyor. Şimdi aktarmalı bilet aldık. Arkadaşlar, Endonezya'ya giderken mutlaka gidiş dönüş biletinizin olması gerekiyor. Çünkü siz oraya havaalanına indiğiniz zaman memurlar size soruyorlar, dönüş biletiniz nerede? Dönüş biletinizin olmadığı takdirde problem yaşarsınız. Pasaport süreniz. Yani abicim 1 yıl olmasın, mümkünse 3 yıl ve üstü olsun. Ama benim tavsiyem yani madem pasaport almışsınız 10 yıllık alın abi. Zaten biliyorsunuz Türkiye'de günümüz şartlarında yani çok fazla zam geldiği için pasaport ücretlerine, vize ücretlerine vesaire. O yüzden tavsiyem 10 yıllık alın, zararı olmaz. Oraya indiniz, gidiş dönüş biletiniz hazır. Havalimanına indikten sonra 35 dolar karşılığında bir aylık vize alıyorsunuz orada. Peki abicim ben hiç dil bilmiyorum, sıkıntı çıkar mı? Tamam, belki çeviriciyle biraz işinizi halledebilirsiniz ama gerçekten dil bilmiyorsanız sıkıntı yaşarsınız. Ve ilk defa gidiyorsanız, dil bilmiyorsanız problem yaşarsınız. Bu konuda bizlerden destek alın. Zaten Instagram adresim açıklama kısmında var ya da yorum olarak da bana sorabilirsiniz. Cevap veririm. Her halükarda bana ulaşın. Yani arkadaşlar sonuçta İlk defa Endonezya'ya gidiyorsunuz. Başınıza ne gelebilir bilemezsiniz. Orada ne olacak bilemezsiniz. Yani her şey öyle evdeki hesap çarşıya uyar gibi olmuyor maalesef. Yani bu konuda bizlere danışın, bizlerden yardım alın, sizlere tavsiyem. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey daha var. Şimdi mesela Endonezya'ya gittiniz. Yanınızda dolar ya da euro ya da başka bir para birimi var. Önemli değil. Götüreceğiniz para birimi, yani para çizik olmasın, ondan sonra kalemle karalanmış olmasın, yıpranmış olmasın. Çünkü orada problem çıkarıyorlar arkadaşlar. Ya çok ucuza bozuyorlar ya da almayabiliyorlar. Yani ben bu zamana kadar çoktan aslında YouTube kanalı açmalıydım. Kısmet bugüneymiş. Çünkü ben deport yiyene de şahit oldum. Oradan gidip geri dönene de şahit oldum. Evlenmek için gidip de evlenemeyen geri dönene şahit oldum. Yani arkadaşlar gerçekten bazı şeyler çok sıkıntılı. Yani yardım almanızı tavsiye ederim. Sonuçta bilmediğiniz bir ülkeye gidiyorsunuz. Daha sonra bu evlilik için gidiyorum. Hangi evraklar gerekir? Ne yapmam lazım? Bunlarla ile alakalı da video hazırlayacağım. Yani tavsiyem arkadaşlar, bilmediğiniz bir işi yapıyorsanız her zaman danışın, yardım alın. Dediğim gibi Endonezya'ya giderken gidiş dönüş uçak bileti zorunlu. Kapıda gösteriyorsunuz. Oraya indiğiniz zaman 35 dolar karşılığında. Yani size tavsiyem 100 dolar tüm verin. Çünkü para üstüne Endonezya rupisi olarak alırsınız. 100 dolar verin, 35 dolar karşılığında yani 500 bin Endonezya rupisi yapıyor. Bir aylık vize alıyorsunuz. Sonra kapıda gümrük memuru size soruyor işte neden ülkeye geldiniz, dönüş biletiniz nerede falan filan. Yani çeviriciyle de biraz konuşabilirsiniz ama dil bilmiyorsanız biraz problem yaşayabilirsiniz. Yani arkadaşlar demek istediğim dikkatli olun. Bilmediğiniz bir ülkeye gidiyorsunuz. Bizlerden yardım alın, bizlerden destek alın, bizlere ulaşın. Ben elimden geldiği kadar yardımcı olmak için sizlere buradayım. Arkadaşlar lütfen videolarımı beğenip kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.